Selam. Bu videoda ne yapıyorum yani ya? Çok yavaş biliyor musun? Kafam tam bir boşluk. İçinden geçersen bir şeyin farkına varamazsın. Çünkü sanki bir yere girip çıkabilmek için yaşıyorum. Hani Ben ten'de sürekli istediği herhangi bir şeye dönüşüp onun şeklini ve işlevini kullanabilen bir canavar vardı, yaratık neyse ne. Aynı o gibi. Oraya giriyorum ve çıkıyorum. Beni anlamlı kılan bu. İşin komik tarafı beni anlamsız kılan da bu. Bir diğer komik tarafı ise bunun önemi olmayan tarafı da bu. Yani hiçbir önemi yok. Ne önemi var? Ama ha, evet, çok fazla ikilime düşüyorum. Çünkü ikilime düşmek bir çıkmaz sokak belirtisi değil. Gittiğim bir yer yok sonuçta. Rota olmayınca nerenin çıkmaz olduğunun bir önemi yok. Ama rota var mı? Bir rota var. Neresi? Bunu bilmiyorum. Hangisi dersen sanırım Mars'a giden en kısa yol derim. Ama benimle dalga geçtiğini düşünürsünüz. Çünkü ben kesinlikle her zaman benimle dalga geçiyorum. Aa ama geçmiyorum. Kesinlikle bir şaklaban kadar değil. Ama belki biraz ciddiye alınacak miktarda olabilir. Fakat muhtemelen bunun ben de farkında değilim. Öyle bir konuşuyorum ki konuştuklarımın ne olduğunun hiçbir önemi yokmuş gibi. Gerçekten olan bir şeyi anlatıyorum ama o olan şey gerçek manada bir anlam ifade etmiyor. Sanki oraya görüp o anlatılanı bir de kendin yorumlaman, ondan sonra onu alman lazım ki bu yorum muhtemelen tüm insanların o olayı gördüğü zaman aklına gelen ilk durum. Öyle bir şekilde anlatıyorum ki işi, yani gerçekten olanı anlatınca anlatmak istenen trenin kaçtığı gibi fırlıyor. Ne kadar saçma benzetmelerim var ya, Allah aşkına biraz sakin olalım. Ya da sakinliği bırak, enerjik olmak istiyorum. Oğlum çok sıkıcı ya. Gece gündüz oradan git buraya gel, oradan git buraya gel ve vaktimi en çok alan kısım da bu zaten. Gidip gelmek değil. Gitmek ve gelmek arasındaki bir boşluk var. Ve boşluğu nasıl doldursam diye düşünüp boşluğu dolduruyorum. Bundan daha mal gibi bir şey olabilir mi ya? Olabilir. Boşluğu bulamazsan o daha büyük zaten. Yani hiç boşluğun yoksa bunu düşünmeye vaktin kalmaz. O zaman işler çok zorlaşır. Ama bu mallıkla ilişkilendirilebilir mi? Hayır. Önceki de ilişkilendirilemeyebilirdi. Çok sıkıldım.
Hadi biraz eğlenelim. Şimdi bak şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Bam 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 bom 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 bam bam bom bom. Dam tiki tiki da, dam tiki tiki da da. Evet, alabilirim. Teşekkürler. Ondan sonra eve geldim ve dedim ki bu da ne ya? Sofrada öyle bir yemek var ki akıl almaz. Ortada mantı var. Mantının yanında köfte, köftelerin yanında patates kızartması, patateslerin yanındaysa dondurma. Ve o kadar saçma bir görsel şölenden, o kadar absürt bir lezzet şölenine geçiyorsunuz ki saçmalıkların doruklarından inip çıkasıya kadar lezzeti unutuyorsunuz. Umurunuzda olmuyor. Ya oraya girip başından girip sonundan çıkarsınız ya da yok kardeşim teşekkür ederim ben almayayım dersiniz. Ama muhtemelen almadığınız zaman onlar da sizi almamış olur. Yani ne olsun artık. Çok da önemi yok değil mi? Ha belki vardır. Yok mudur bilmiyorum. Bakın şimdi bir numara göstereceğim. sıfır beş yüz beş beş yüz beş beş yüz beş beş yüz beş beş yüz beş. Kaç tane beş yüz beş vardı? Süreniz doldu. Evet. Cevap Edirne. Çünkü Hazreti Muhammed buradan nasıl bir sonuç çıkarılabileceğini söylememiş. Buna nasıl girdim ben ya? Üf. Dur gerçi ya. Önemi yoktu. Gerçi nereden aldığımı da söylemedim. Muhtemelen büyük bir facia bizi bekliyor.
Ya da sadece öyle düşünmüşümdür. Ama belki olmuştur, belki de olmaz. Sizce tepki yer miyim? Bence büyük olasılıkla yerim. Yemeği de bilirim. Belki umurumda olmam. Muhtemelen ben de benim umurumda olmazdım. Ama işin güzel tarafı, YouTube'un da en güzel tarafı bu zaten. Kimse kimsenin umurunda değil. Ve bu çok güzel. Kafana göre her şeyi anlatabiliyorsun. Tabii bir yere kadar. Ağzından kaçan şeyler olursa o artık yani ne yapabilirsin? Dışarıda iş yerine gitsen orada da yapabilirsin. Yapmamak için gereken tek şey yapmamayı bilmek. Bunu da tecrübeyle ya da biraz düşünüp öyle yapabilir insan. Ama tabii insanız, bizim özümüzde insanız. Ve işin iş olmayan tarafı tahtayla metalin buluştuğu en güzel yerlerden biri gerçekten mutfaklar. Çok güzeller ya. Özellikle böyle bazen lüks villa olan aratmalar yapıyorum. Ne bileyim, e, tasarımları hoşuma gidiyor. Genel olarak hayranlık beslemiyorum çünkü hepsi birbirine benziyor ve nasıl desem bir standart havası veriyor. Fakat aralarındaki o doygunluk farkı oradaki güzelliği kılan şey bence. Ve bazen sadece bunları izlemek o kadar hoş hissettiriyor ki beni, nasıl anlatabilirim? Kütüphanede kitapların farklı kategorilere ayrılmış versiyonunu incelerken duyduğunuz haz gibi bir şey bu. Yani aslında o kütüphaneye girdiğiniz zaman gerçek manada kitap alıp almayacağınızı bakmasanız bile, çünkü aslında oradan zevk almıyoruz. Bilmiyorum, ben bu şekildeyim. Nasıl desem, farklı şeyleri bir araya gördüğüm zaman ve bunların bir uyum içerisinde birbiriyle ilişik olsun ya da olmasın bir bütün içerisinde gördüğünü izlenimini alıyorsam çok güzel hissediyorum. Sizde de oluyor mu? Bilmek ister miyim? İstemeyebilirim, isteyebilirim. Bence önemi yok ama söylemek isterseniz durmayın. Bu arada bir kere şöyle bir hediye almıştım. Gerçi hediye değil, ödül desem daha iyi olur. İlginç. Poligonda atışların sonucunda olmuştu. Hoşuma gitti. Bunu aldım. Aklıma ilk getirdiği şey sanırım karşımdaki kişinin Azrail diyesiye kadar büyücü olmuştu. Sonra fark ettim. Durumu ters anlatıyor olabilirim, hatırlamıyorum. Bu ikisinin arasındaki farkı aklıma gelince dedim, bir an düşündüm. Bu kadar benzer kıyafet giymelerinin sebebi ne acaba? Yani o şekilde tasvir edilmelerinin. Çok ilginç, bilmiyorum.
Ama ikisi de otururken sanki aynı kişiymiş izlenimi veriyorlar. <sighs> Canım sıkıldığı zaman böyle sohbet etmek hoşuma gidiyor. En azından, en azından değil. Evet, en azından. Ve kendi sesimi duyup mantıklı bir açıklamayla ileri gitmek eğlenceli. Düşüp arkaya bakıp gülmekse biraz can sıkıcı. Ama muhtemelen bu eğlenceli kısımları eğlenceli kılan da biraz o. Tamamen mi? Hmm, değil. En güzel kısmını sorarsanız bilmiyorum. Hoşça kalın.